Arkadaşlar, bugünkü e, Minecraft'ıma hoş geldiniz. Oh, chest. Bir konu çıktı. İşte böyle geziyoruz. Böyle bir bölüm açtım. Yeni açtım da ama sadece aa, böyle bir bölüm size çekmiştim gibi geldi de çekmedim. Çektim herhalde. Bilmem.
Hadi ne oluyor?
Tamam, bir gidelim.
Bebek var.
Gidelim gidelim. Gidelim şuradan şöyle. Şöyle gidelim.
Işık.
Gidelim. Gidelim. Abone olmayı o, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya. Üç tane bir şey çıktı. Ay. Burada ne yapacağım ben?
Ya.
Ama buradan yapacağım. Çiz. Üç daha çıktı. Altı. Buradan bir. Bu dört. Altı dört. Sekiz olsa da bu başarı bir şey yapayım ben falan. Bu şapka. Alex mi? Kimin Alex yaptı? Boş ver. Dur dur dur, inme inme. Aa, beni gıdıklamışlar. Şöyle yapalım. Ben bunu telefondan oynuyorum. Aa, böyleymiş. Hadi gidelim. Allah. Dur. Zorlama çıktım.
Meme. Meme.
Of, ilk böyle tutulacağım. Ay, niye çıkamıyorum?
Benim memem bu.
Niye sen benim hep memelerimi alıyorsun?
Şöyle yapalım nerede?
Ama memem yok.
Gece oluyor.
O benim memem.
Bir şey görmüyorum.
Benim değil. Ama memem yok. Memen. Senin memen var, benim değil o meme.
Şunları da
Memen ne bilmiyor musun? Hey, çekil. Aldım ben onu.
burada
Bak elime aldım ben onu. Bak. Aldım.
bir şey yok.
Yok. Aha bak burada. Ne? Kivi. Elini koy.
Ay çok korkuyorum. Ha iki.
Benim kakam geldi. Anne! Benim kakam geldi.
İlk defa başardım. Dört tane üç bir onda.
Kakama kaka yapıyor.
Hastayım biraz. Da düşmedi. Düşmedim ya. Şuraya koyalım.
Aa.
Bu ayakkabı yaparız.
Bana.
Tamam.
Bana sinek yok mu? Aa, bak sinek gitti. Sinek gitti.
Ah, çehist var orada.
Bir dakika. Oh, çok kaka var tamam.
Bunlar niye vermem ben? Bunları ne yapacağım ben de?
Sen bunu
Boşver artık. Trenimizi koyalım bile.
elleri boyamış gibi yap. Hayır, kendi olarak.
Çok acıktım ya. Boşver.
Annem yapıyor kaka. Yapıyorum ama. Ama yapmıyor.
Bir şey görmüyorum. Vay be. Zombiler de vardır.
Ben boyamıyorum. Okay,
Ee, öldüm. Keşke ölmeseydim.
Abla
Skinim Alex.
yapıyor.
Skin yapak.
Abla yapıyor.
Skin yapıyoruz.
Abla
Master for Minecraft. Bu ne lan? Boşver. Nikolas kapalı. Kapalı. Kapalı da kapalı. Nikolas kapalı. Maşallah. Güzel bir adam da boşver.
Onları mı karıştırdınız Seyran'la Fatma?
Ama ben de gidelim.
Biz olsa şu
Çok güzelsin.
e, şu gaz olsam gaz.
Anne bak yiyorum. Anne.
Lan ben zombi değilim.
Ye anne.
Lan ben bu da değilim. Lan ben bu da değilim. Bu yok. Eee neden ne?
Anne, anne, anne.
Oha maç. Anne maçı.
Sen öyle yapıyor mu?
Hı.
otuz üç tane şey var. Daha bu da çirkinmiş.
Anne bak.
<coughs>
Anne bak. Anne.
Hı.
Sen çok güzelsin.
Ha, böyle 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 ha, bunu biliyorum. Böyle sürüyordum, çok güzel. Ve en sonunda buraya geliyor.
Mama. Anne. Anne.
Aa.
Anne de.
En sonunda nereye gideceğim ki?
Anne sen çok güzelsin.
Her zaman falan yapıyorlar.
Sen de çok güzelsin.
Bak burada merdivenler var böyle.
Anne bak işte yaptı.
Aferin.
Burada bir fare de yapacağım.
Annenin, annenin, annenin bakma mı yapıyor? Annenin anne bak. Yine
Yine öldü.
Şöyle bir koyalım.
Bitti. Kapalı oldu Fatma. Burası da. Orada var, burada var. Fatma'nın, Fatma'nın.
De, ne gitti? Böyle mi bu?
Orada var, o, orada. Nine, nine, orada, orada. Orada değil, burada.
Böyle saçma.
Oraya. Ama onu yapmadım.
İki kere abone olun lütfen arkadaşlar. Hiç abonem yok.
Ya.
Hiçbirisi bana abone olmadı. Allah. Buna da.
Anne sen.
Bu bölümden de çıkalım.
Anne sen. Anne sen çok güzelsin.
Videomuz sona eriyor.
Anne sen çok güzel.
dokuz.